Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size ben ahşap maket nasıl yapılır onu öğreteceğim size. Evet, şimdi ahşap maketten bir yaptığımızı size tanıtmak istiyoruz. İşte bu tren benim babamla yaptığım bir ahşap maketten bir tren. Bununla oynayabiliyoruz, süs olarak koyabiliyoruz. İsterseniz size nasıl yaptığımı anlatayım. Önce şu bacasını görüyor musunuz? Onun o bacasını takma yerini aldık. Sonra bacasını taktık. Sonra yanına gördüğünüz kapılarını taktık. Sonra böyle gördüğünüz gibi ters çevirdik treni. Gördünüz mü nasıl da güzel oldu. Taktık önü. Taktık orayı. Sonra tekerlekleri taktık. Sonra düz çevirdik. Özür dilerim. Tek çıksın orası, bir şey olmaz. Sonra üstü korumasını taktık. Sonra şurası düşmüş de orayı taktık. Nereye taktığımızı gösterelim isterseniz. Siz de benim gibi ve babam gibi çok güçlü ve çalışkan biri olursanız bu maketleri ahşap oyuncak ve maketleri ve süsleri yapma beceriniz de iyice gelişir. Artık oyuncak almayın. Zeka şeyleri alın. Zeka geliştiren şeyler yapın. Ve unutmayın, gözüm üzerinizde.
Üstten, yandan, kenardan, ondan sonra konuşmaya başla. Elini şöyle tak. Sallanmaz o zaman. Sallamadan, tamam mı?
Du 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 du. Du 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 du. Evet, anlatmaya başlıyorum baba, başlayayım mı? Arkadaşlar, şimdi maket yapımını öğreneceğiz. Beni dikkatle dinleyin.
Ben babamla yolda ahşap almıştı. Babam bana ahşap almıştı. Bu ahşaptan nasıl yaptığımı size anlatacağım.
Ahşap oyuncak.
Ahşap oyuncak. Nasıl yaptığımı size anlatacağım. Şimdi beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Eğer siz üzülmeyin yapamazsanız bir yetişkininizden yardım alabilirsiniz. Biz ilk önce bu arabayı öyle engel boşasına bakmayın. Çocuklar, alınca bu malzemeleri çıkartamıyorsanız hiç merak etmeyin. Bir yetişkinden yardım alabilirsiniz. Evet, şimdi nasıl yaptığımızı size anlatacağız. Hiç korkmayın. Bu maketi yapmak için çok uğraşmanız gerek. Siz de çalışın. Benim gibi güçlü olun. Şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım size. Nasıl yaptığımı size anlatacağım. Önce bir trenin şu gördüğünüz bacasını, şu bacasını, durun bir dakika. Şu bacasını görüyor musunuz? Biz ilk önce ondan başladık. Sonra yanlarını taktık. Sonra treni aldık, ters çevirdik ve gördüğünüz bu tekerlek takma yerini taktık. Sonra tekerleklerini taktık. Sonra düz çevirdik. Sonra iyice uğraştık. Tekerleklerini taktık. Sonra şu gördüğünüz şu üstünlüğü korumasını taktık. Sonra bunu yaptık. Bu önlü. Eğer siz de çalışkan bir çocuk olursanız böyle benim gibi böyle maket yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz.